Değerli kardeşlerim, İnsanoğlu aciz bir varlık olduğu için zaman zaman karşılaştığı sıkıntılar karşısında kendisine çıkış yolları arar. Çıkış yolu bulamadığı zaman da o yaşadığı sıkıntıları unutmak ister, başına gelen olayları unutmak ister ve bunları çözmek için de zaman zaman yanlış yollara başvurur. İnsanoğlunun Allah Celle Celaluhu tarafından haram kıldığı ama zaman zaman düştüğü hususlardan birisi de kendisini sarhoş edecek içkiye vermesidir. Allah Celle Celaluhu Müslümanları tedrici olarak üç kısımda yasakladığı içki, insanoğlunun aklını alan, onun mukayese yeteneğini ortadan kaldıran, doğruyla yanlışı ayırt etme özelliğini ortadan kaldıran, velhasıl insanı eşrefi mahluk eden aklını ortadan kaldırıp sadece hayvani dürtülerini ortaya çıkartan bir nedir? İnsanı yararlandığı, faydalandığı, kendince faydalandığı bir araçtır. Allah Celle Celaluhu bunları niye yarattı diye insanoğlu düşünebilir. Madem bunlar haram, insana bunları niye kullanmasına müsaade ediyor diye insanoğlu düşünebilir. İnsanoğlu için her şey helalden olsaydı, haram olmasaydı bu dünyada o zaman cenneti yaşamış gibi olurduk. Haliyle bir imtihan söz konusu olmazdı. İnsana iyi de kötüyü de Allah verdi ki tercih yapsın ve tercihlerinin sonucunda da, sonucunda da neyi hak ettiyse onu alsın diye Rabbimiz ikisini de önümüze koymuş. İster su içersin, ister içki içersin, ister süt içersin, ister rakı içersin, fark etmez. Sonuç olarak o midene bir sıvı olarak iner ama biri helalden gelir ve senin vücuduna ne verir? Düzgün bir bakış açısı verir. Öbürü de haramdan girer ve seni şeytanın bakış açısıyla baktırmaya yöneltir. Ve sonunda da Allah'ın gazaplandığı bir kimse olarak dünyada da büyük hatalar yaparsın. Ahirette zaten yaptığın hataların bedelini de ağır bir şekilde ödersin. Nitekim İslam geldiği zaman insanlara Allah Celle Celaluhu'nun tevhid inancı ortaya konulduğu zaman, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tebliğe başladığı zaman sahabe efendilerimizin birçoğu ne yapıyorlardı? Şarap içiyorlardı. Yani şarap içiyorlardı, hurmadan yapılma içkiler içiyorlardı, birçok içki çeşidini kullanıyorlardı. Ve bunu Allah Celle Celaluhu tedrici olarak ortadan kaldırdı. Çünkü nahoş olaylar ortaya çıktıkça İslam'ın temiz ve güzel inanç açısı açısından hoş olmayan şeyler ortaya çıktığı zaman sahabe efendilerimiz Allah Resulüne sormaya başladılar. Neyin hükmünü? Kumarın hükmünü ve içkinin hükmünü sormaya başladılar. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Sana içkiden ve kumardan soruyorlar.
Diye ifade ettikten sonra قُلْ فِيهِمَا اِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. Onlarda büyük bir günah, aynı zamanda da insanlar için faydalar vardır diyor. İki cümle. İnsanlar için faydası ne olabilir? Oradan elde ettiğin kazançlar, dünyadaki ufak meblağlar, yani ahirette karşına çıkacak olan o büyük azabın karşısında dünyaları onların sayesinde elde etsen yine ufak bir kârdır, ufak bir faydadır. Niye? Sonuçta bunu üreten var, bunu satan var, bundan faydalanan var, bunu içenler var, içtiği zaman aklını kaybedip rahatlayanlar var. Onda az bir fayda, çok büyük günahlar vardır diyor. Ve ismû mâ ekberu min nef'ihimâ. Fakat şunu bilin ki diyor, günahları faydalarından çok daha fazladır. Bu iki ayeti celile. Bu ayeti celileden sonra birçok sahabe efendimiz, içki içen birçok sahabe efendimiz içkiyi bırakıyor. Ama bir kısmı hala devam ediyor. Çünkü Allah kesin olarak haram kılmadığı için hala içkiye devam edenler var. Ve bu esnada, namaz esnasında bir kimse okurken manayı fahiş şekilde değiştirecek, yani tam ters noktaya gelecek bir manada ayeti celile okuyunca bu sefer ikinci ayeti celile iniyor. İkinci ayeti celilede Rabbimiz ne ifade ediyor? Ya eyyühellezine amenu la takrabus salâ. Ey iman edenler, namaza yaklaşmayın. Neyken namaza yaklaşmayın? Entüm sükâra hattâ ta'lemu mâ tekulûne ve lâ cunuben illâ âbiri sebîlin hattâ teğtesilu. Sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar ve cunub iken yolculuk haricinde gusledene kadar namaza yaklaşmayın. Namaza yaklaşmayın. Ve burada yolculuk haricinde niye diyor? Yolculuk esnasında gusül alma şansınız olmaz. O durumda teyemmümle ne yapacaksınız? Namazlarınızı ifa edeceksiniz. Ancak sarhoşken namaza yaklaşmayın ifadesi geliyor. Sarhoşken namaza yaklaşmayın ve ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Yani kişi aklı yerinde olacak. Üçüncü noktada ne var? Cünüp iken namaza yaklaşmayın. Bu ayet indikten sonra bu sefer bir kısmı daha bırakıyor ve namazda değil ama namazın dışında geceleri bunu kullanmaya devam edince artık net bir ifadeyle içki haram kılan ayeti celile iniyor. Ya eyyühellezine amenu, iman edenler, innemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlam ricsun min ameli'ş şeytan. Bir tek içkiyi değil, diğerlerini de yasaklıyor. Ne onlar? Ey iman edenler dedikten sonra içki, kumar, dikili taşlar, fal okları ancak şeytan işi bir pisliktir diyor.
Bunlar sizi şeytana getiren, Allah'tan uzaklaştıran, aklınızı, mukayese yeteneği kaybettiren hususlardır diye ne yapıyor? Rabbim bunları ifade ederken bunlar şeytan işi birer pislik ve şeytanın bir oyunu, bir tezgahıdır diye ifade ediyor. Devamında da فَاجْتَنِبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Öyleyse bundan uzak durun ki felaha erişesiniz. Emir geldi. Ve bu emir geldikten sonra siyer kaynakları şöyle diyor. Medine sokaklarından diyor içki sel gibi akıp gitti. Herkes evindeki fıçıları çıkardı, döktü ve işittik ve itaat ettik dedi. Şimdi Müslümanız diyoruz ya, biz Müslümansak emir belli. Hem Müslüman hem bunu yapan insan bilsin ki gerçek manada Müslümanlığı hala kalbine oturtturamamış demektir. Bak emir geldi, bütün sahabiler ne yaptılar? Evindeki o şişeleri, ondan sonra o fıçıları hepsini boşaltıp döktüler. Ve devamında اِنَّمَا يُرِيدُ الشَّيْطَانُ اَنْ يُوقِعَ بَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةَ. Şeytan içki ve kumarla aranıza kin ve düşmanlık sokmak ister. İçkiyle, kumarla sizin aranıza düşmanlık sokmak ister. Nitekim öyle değil mi? Bugün yapılan cinayetler, işlenen cinayetlerin birçoğu ayık kafayla işlenmemiştir. Çoğunda ya içki ya da sarhoş edici maddelerin etkisiyle bu işler yapılır. Niye? Normal şartta insan, insan vasfını taşırken bir insanı bırakın öldürmeyi, bir karıncayı dahi ezemez. Eğer ki insansa, hala o kimliği benliği üzerinde taşıyorsa, ancak bunu nasıl yapabilir? İnsan kimliğini ortadan kaldıran, onun aklını örten herhangi bir şeyle. İşte bunlardan birinin ne olduğunu söyler Allah Celle Celaluhu. Biri içki, diğeri de kumar. Kumarda ne var? Hırs var. Hırs insanı yok eder. Nasıl? Adem Aleyhisselam'ın iki evladının arasındaki geçen olaydaki gibi. İşte bu ikisini Allah Celle Celaluhu ortaya koyarken onunla sizin aranıza şeytan düşmanlık sokmak ister. Devamında da ve yasuddekum an zikrillahi ve anis salâ. Sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Kim? Şeytan. Ne ile? İçkiyle, kumarla ve diğerleriyle sizin aranıza kin ve nefret sokmakla yetinmez. Sizi namazdan uzaklaştırır, sizi Allah'ı anmaktan uzaklaştırır. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ. Artık bunlara bir son vermeyecek misiniz diye de Rabbim ayeti celileyi bitirerek bizlere kesin bir talimat veriyor. Bize bu neyi gösteriyor? Bize Allah Celle Celaluhu aklımızı ortadan kaldıracak, mukayese yeteneğini ortadan kaldıracak, iyi ile kötüyü ayırt edebilecek özelliklerini kaybettirecek her şeyi Allah haram kılmıştır.
Haram kıldığı bu işlerin içerisinde efendim dumandır diyor, onun günahı yoktur diyor. Hayır, fark etmez. Ne olursa olsun aklı alan her şey bir hamırdır, yani içkidir. Sarhoş edici özelliği ortaya koyar. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti celilelerin üzerine şu ifadesi bugün bizim için çok önemlidir. Dikkat ediniz, içkiyi içen diyor, içkiyi imal eden, imal ettiren, yani sıkan ve sıktıran, onu taşıyan ve taşıtan, onun parasını kullanan günahına ortaktır diyor. Hadis-i şerifte on parçadan bahseder. İçkiyi içen, onu imal eden, sıkan, sıktıran, oraya mal, malını veren, ondan para kazanan, onu taşıtan. Şimdi bu içki gibi başka ne için de geçerlidir? Haram olan her şey için geçerlidir. Kumar oynatıyorsun. Ne yapıyorsun? Toto oynatıyorsun, loto oynatıyorsun. Hepsi için aynı şey geçerlidir. Harama vesile olan herkes haramı yapmış gibidir. Hocam benim dükkanım var. E, e ben bunu kiraya verdim. Ne yapacağını beni ilgilendirmez diyemez. Sen onu içki satan bir yere vermişsen, kumar oynanan bir yere vermişsen, oradan aldığın para sana haramdır. Ve oradan alışveriş yapıp da o günaha girenlerin bütün günahlarına sen de ortaksın. Çünkü hadis-i şerif açık ve net ifade ediyor. Onun için ben kira sözleşmesi yaptım, beni orası ilgilendirmez, burası ilgilendirmez deme şansınız yok. Ve devamında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala diyor, tövbe etmedikleri sürece onlardan ne bir namazı, ne bir orucu, ne de bir hacı kabul eder diyor. Neyi? Namazı kabul olur, ne orucu kabul olur, ne hacı kabul olur. Efendim öyle adam, satan adam zaten namazla ne işi olsun diyebilirsiniz. Satan olmaz. Ama ona o imkanı sağlayanların namazı da gider. Orucu da gider, hacı da gider. Üç kuruşa tamah edip dükkanını verenin bütün imkanları gider. Onun için kimlerle alışveriş yaptığımıza, kiminle iş tuttuğumuza iyi bakmak zorundayız. Eğer diyor tövbe etmezseniz, tövbe etmeden ölürseniz dünyada içtikleri her bir yuduma karşılık cehennemde onlar susadıkça, istedikçe, su istedikçe onlara kan ve irin ikram edilecek. Allah'ın bu kesin sözüdür diyor. Dikkat edin, her sarhoş edici şey hamırdır diyor. Yani içki hükmündedir. Her alkollü içki de haramdır diye ne yapıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kesin bir şekilde ifade ediyor. Maalesef geldiğimiz zaman, geldiğimiz çağ içerisinde, bugünün şartları içerisinde insanların yaşadıkları sıkıntılardan kurtulmak için kendilerini içine attığı içki, belki borcumdan kurtulurum, belki zengin olurum hissiyatıyla oynadıkları o kumarlar, Yaptıkları kötü işlerin hepsi yarın huzuru mahşerde ayağımıza takılacak bir engel olacağı gibi dünya hayatında da bize huzuru hiçbir zaman vermeyecektir. Bakın bugün kumardan zengin olanlara bakın, içkiden zengin olanlara bakın. Hayatlarında hiçbir zaman huzur olmamıştır. Sen bir kuru ekmek yersin, huzur bulursun. O önünde elli çeşit yemek olur, yine huzur bulamaz. Sen bir taka arabaya binersin, huzur bulursun. Son model arabaya biner, yine huzur bulamaz. Çünkü huzur parayla satın alabilecek bir şey olsaydı Nemrut satın alırdı, Firavun satın alırdı. Huzurlu bir hayat, huzurlu bir ölüm yaşardı. Ama ne hayatları huzurlu oldu, ne ölümleri güzel oldu diye bizler ifade ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu dünya hayatına tamah edip de böyle şeylere kaymaktan bizleri muhafaza eylesin. Rabbim neslimizi de bunlardan muhafaza eylesin. Rabbim bunları idrak edip de gereğini yerine getirecek bir toplum oluşmasını nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.